Ah ah İbrahim, ne yapsak acaba ya? Çok param var, çok canım sıkılıyor. Acaba bir oyun mu tasarlasak? Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bu serinin devamı like butonuna abone olmayı dediğimiz gibi öpüyoruz. Videomuza geçebiliriz. Nasıl fikir İbrahim? Evet, oyun istiyorum. Böyle fakir insanların yanına gideceğiz ve onlara para teklif edeceğiz. Ve o parayla hayatlarını aslında oynayacağız bir şekilde ama nasıl olacak bilmiyorum. Böyle bir sürü oyun oynatacağız yani. Gidip ama fakir insanlar bulmamız lazım İbrahim. Sen git arabayı hazırla İbrahim. <laughs> Hazır mısın? Hadi gidelim. Ah ah. Bence fakir insanlar nerede olur? Genelde şehre, şehirde dolaşırlar İbrahim. Sen bilirsin. Sen bu halktansın. Bizi götür oralara. Bir şarkı aç da dinleyelim. Yatıya gel kalbime yatıya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla, destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya. Oo. Merhabalar. <clears throat>
Merhaba.
Ee, size para teklif etmek istiyorum ama bir şartla bizimle bir oyun oynamanız lazım.
Olur. Hangi oyun oynayacağım?
İbrahim Bey. <clears throat> İbrahim Bey.
<clears throat>
Evet. Ee, burada gördüğünüz İbrahim'de kartlar var. İbrahim göster kartları. Bu kartları ters çevirmeniz gerekiyor hanımefendi. Eğer çeviremezseniz ee, İbrahim Bey size bir tokat atacak. Eğer çevirebilirseniz size bir çanta dolusu para vereceğiz. İbrahim göster parayı. <clears throat> Evet, burada gördüğünüz parayı.
Tamam, oynayalım. Oynayalım. Kart alayım.
Evet. Aferin İbrahim. Aferin İbrahim. Aha, hadi İbrahim.
Ha, Allah.
Aferin. Eh, çok.
Ay,
Bir tur daha oynamak ister misiniz hanımefendi?
olur.
<laughs> Hadi İbrahim göster kendini. Aferin İbrahim.
Ya
Bir tur daha oynamak ister misiniz hanımefendi?
isterim. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa.
Paramı alayım. Paramı ver. Paramı ver.
İbrahim kartı da uzat.
Paramı ver.
Eğer daha fazlasını şey yapmak isterseniz bu numaradan bizi arayın. Ee, daha güzel oyunlar olacak ve daha yüklü miktarda para kazanmak istiyorsanız bizim oyunumuza katılın.
Tamam.
Ararsınız bizi. <clears throat>
Ararım. Telefonum yok ki.
Nereye gitsek ya? Metroya gidelim, gel gel. Koş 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 koş. Aa, bunlar ne yapıyor? TikTok çekiyorlar. İbrahim sen de katıl aralarına. Koş koş, dans et, yürü.
Ay ne oluyor ya? Siz kimsiniz?
Ay bunlar kim?
Ay adamın ten rengine bak, bembeyaz. Size ne mi?
<clears throat>
Ay ne diyor bu ya?
Bir oyun oynamak ister misiniz hanımlar?
Ay ödüm patladı ya.
Ne oyunu?
İbrahim göster kartları. Şimdi eğer bu kartları ters çevirirseniz vurarak ee, bizden bir çanta dolusu para kazanacaksınız. Eğer yapamazsınız tokat yiyeceksiniz. Kabul mü?
Çok korkunç ama kabul ediyoruz.
Kabul.
Peki İbrahim Bey.
Önce Nurgül başlasın.
Ben.
<laughs>
Ya. Ay atamadım. Aa.
Nurgül iyi misin?
Ay, çok kötü.
<laughs> Ben de mi? Verin.
Bu telefon ne ya böyle?
Tamam.
Ay ne gülüyorsun be?
TikTok mu çekiyorsunuz? Benim de ee, benim de TikTok hesabım var.
TikTok çekiyorduk ya.
NazanNur iki tane R yazın çıkıyor.
Hemen
Ay benimki daha güzel.
<laughs>
takip edelim. Attım.
Ben de en iyisi.
İbrahim.
Ay bu kadın ne sırıtıyor buradan ya?
<laughs> Sen konuşma ya. Sen gözüme çok battın ha benim.
Olmadı mı? Aa yanım. Ne yapıyorsunuz ya?
Bak
Bir tur daha oynamak ister misiniz?
Olur oynayalım.
isteriz.
Evet İbrahim kaybetti bu sefer.
Bak bu sefer olacak.
Daha çok gidecek yerimiz var İbrahim.
Nurgül kazanabilirsin.
<clears throat>
Aa, olmadı.
Aa, kazandınız. Buyurun çantanız.
Kazandı. Aferin Nurgül.
Bu da kartımız. Eğer daha bu kadar fazla şey yapmak istiyorsanız, oyun oynamak istiyorsanız bizi bu arayın karttan.
Ya.
Duydunuz mu?
Tamam hemen arayacağız.
Hmm, ben seni aramam.
Evet. <clears throat> Tamam onu ara.
Ben bunu arayacağım.
Allah'ım yarabbim. Hadi gidelim İbrahim. Hmm. Zenginler de var da zenginler. İbrahim bizim araç değil mi ya o? İbrahim aracımızı çalmışlar İbrahim. İbrahim koş İbrahim. Ay aracımız gitmiş. Aa burada birileri var. Ben de bu gideyim İbrahim hem aracı kurtarırken ben de bunlara sorayım. <clears throat> Merhabalar.
Kapalı, nereye giriyorsun? Kapalı, çık. Çık. Çık buradan.
Allah Allah.
Merhaba.
Çık buradan. Kapalı.
Niye kapattınız ya?
Burası geceleri açılıyor.
Hmm. Peki. Peki size bir sorum var. Benimle bu oyunu, kart oyununu oynayın.
Söyle.
Kazanırsanız bir çanta dolusu para vereceğim size.
Yemin et, para mı?
Evet.
Gel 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 içeri gel.
<laughs> Buyurun kartları vereyim şöyle. Siz de oynayacak mısınız bey amcacığım?
Evet.
Evet evet.
<clears throat> Evet. Vurun bakalım şöyle. Hop.
<laughs> Ben kazandım. Bu arada eee, kazandığım için size vurmak zorundayım. Eğer siz kazanırsanız size ben para, bir çanta dolusu para vereceğim.
Nasıl yani? Evet.
Ay. Ay çok özür dilerim.
Siz.
<laughs> Ha.
Ah! Daha yeni kavgadan çıktım ya. Ne yapıyorsun?
Eğer biraz daha oynamak ister misiniz? Ama tabii ki İbrahim Bey'le oynayayım. Ben oynamak istemiyorum. Buyurun İbrahim Bey.
Gel.
<laughs>
Nasıl yani? Siz. Ah!
Ya bakkalı mahvedecekler.
Yavaş sana.
Ne oluyor ya? Allah Allah, kaza mı oldu burada ya? İbrahim kaybet de paranın tadını alsınlar İbrahim.
Olur.
<clears throat>
Allah Allah. Dur ya.
Aa, kazandınız.
Ye.
Ha, kazandın mı? Bize para mı veriyorsunuz şimdi?
Ama kazandık kazandık. Kazandık.
Ulan para. Para.
Eğer e, biraz daha para kazanmak ve bundan daha fazla para kazanmak istiyorsanız bizi verdiğimiz numaradan geri arayın.
Bu çalışmaya gerek yok.
Arayacağım hemen. İki dakikaya arıyorum.
Tamam.
Allah Allah. İbrahim tekerlek gitmiş arabanın. İbrahim git yaptır şunu, gözünü seveyim ya. Allah Allah. Şuraya gideyim ben. İbrahim bırak beni ya. Bu işler de bana kaldı arkadaşlar. Ben anlayamıyorum. Burada da birkaç insan var. Bunlara da yapalım bari. <laughs> E, merhabalar. Merhabalar.
Ha, e, selam. Siz kimsiniz?
Bu adam ne böyle ba- karalara bağlamış gibi oturuyor burada.
Ya o biraz efkarlı.
Parası mı yok? <laughs>
dört yüz seksen sekiz bin e, T L'lik borca girdi.
Hatırlatma ya, hatırlatma.
O zaman o zaman size bir oyun teklif ediyorum. Eğer kazanırsanız bir çanta dolusu para alırsınız. Eğer ben kazanırsam size bir yumruk atacağım. Kabul mü?
Ne? Kabul kabul.
Yeminle mi la?
Kabul kabul kabul.
E, her, he- hemen hemen hemen.
Peki. Şöyle kartları vereyim. Eğer bu kartı geri çevirirseniz size para vereceğim.
Evet.
Ama çeviremezseniz ben size vuracağım.
Tamam.
Hadi bismillah.
Tamam.
E, tamam tamam olur.
Hop.
<laughs>
Ben kazandım. <laughs>
Ya of ya.
Vur ya vur.
Şöyle hop hop.
Aa, yaralı yerime vuruyor ya.
Ya,
Bir daha yapalım şöyle isterseniz.
Gel gel tekrar. Gel tekrar tekrar.
e,
Hop.
<clears throat>
<laughs>
ya of.
Acıyor artık ya.
Sıra bende. Tamam tamam ben şanslıyım. Ben şanslıyım.
Hop.
Hoppa.
Aha, tebrikler. Tebrikler. Bizden
İşte bu be.
Ben sana dedim değil mi?
bir çanta dolusu para kazandınız.
Ha,
Şöyle vereyim paranızı.
sağ ol. Sağ ol.
Bir çanta dolusu.
Sağ ol.
Buyurun, buyurun.
Oğlum biz bunu iyi yeriz ha.
Eğer bunun bunun daha fazlasını kazanmak istiyorsanız bu üstündeki numaradan bizi arayın.
Bunun daha fazlası mı var?
Tamam o zaman biz he- hemen.
Evet.
Oo kanka girek girelim.
Hadi İbrahim gidelim.
Vallahi girelim.
İbrahim kaç yere daha uğrayacağız? İbrahim kafe kaldı. Kafeye de gidelim. Evet evet. Oraya gideceğiz. <clears throat> İbrahim buradaki şeyi de sen şey yap.
Erva böyle de böyle de
Ben yarıldım. Ay şunlara bak.
böyle de. Aa, siz kimsiniz?
Ne oluyor ya?
Erva sonra çekersin dur. Heh, evet isteriz de niye oynayalım ki?
Eğer bizden bizim bu kart oyunumuzu oynarsanız, eğer bu kartı geri çevirebilirseniz attığımızda bizden bir çanta dolusu para kazanırsınız. Eğer çeviremezseniz bizden bir adet ee, tokat yemek zorundasınız. Kabul mü?
Erva geçimimizi sağlamıyoruz. Yani çok fakiriz. Bence oynayalım.
Evet.
Evet oyna- oynamak istiyoruz.
Oynayın bakalım.
Ee, ben. Hoppa. Oldu mu? Aa, yapamadım ya. Yavaş vurun. Canım acıdı ya.
<laughs>
Evet tekrardan oynamak istiyorum.
İbrahim kaybet, İbrahim. İbrahim kaybet. Çekmeyin hanımefendi bizi. Biz gizli insanlarız ya. Biz gizli insanlarız.
Kazandım.
Buyurun.
Erva kazandım.
Eğer bu karttaki numaradan bizi arayabilirsiniz daha fazla para kazanmak istiyorsanız.
Sen
Hadi gidelim İbrahim.
hemen arıyorum. Çek Erva çek.
<laughs>
Çek parayla da çek.
İbrahim kediyi ezme, dikkat et. Ee, eve gidiyoruz İbrahim. <laughs>
Geldi geldi.
Aa, adam geldi.
Hadi, hadi. Bin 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 bin.
Kanka benim çok uykum var ya.
Ne bastınız ya buraya?
Hemen bekle oğlum geliyor. Gel gel. Burada burada. Buna mı bineceğiz? Bayağı zengin iş ya.
Selamünaleyküm gençler.
Üzerinden böyle bir ağırlık çekti ya.
Bunlar niye böyle oluyor ya?
Ay tam da uyuyorduk ya.
Evet ya, kapı çaldı. Gel açalım.
Şey pijamalarımla kaldım da değiştireyim mi?
Ay gene mi siz? Ama bir üstümüzü değiştirdik bari.
Of ya çok gıcık.
Ay bunlar kim böyle ya?
Nereye oturacağız biz şimdi?
Ay yer de yok.
Gel kucağıma alayım seni.
Al beni.
Ay uykum geliyor ya.
Benim de ya.
Hadi iyi geceler, ben uyuyacağım galiba.
Bu saatte. Aa, siz o adamsınız değil mi? Binelim. Gel Erva. Gel kucağıma gel. Heh, çok uykum var ya.
Uyanın uyanın. Tembeller sizi, kalkın.
Ne oluyor ya? O
Hmm.
Ya ne
ya ne oluyor ya?
Kalkın tembeller.
Ne oluyor ya?
Uyan.
ya ne tembeli ya?
Biz ne
Lan benim telefonum nerede?
Hayatta kalkmam.
Kalkın çabuk, çabuk kalkın.
ya uykum
Geçin sıraya, sıraya geçin seri.
Selam ya ne oluyor? Burası neresi ya?
bir beş
Benim telefonum nerede?
<clears throat> Bütün eşyalarınız bizde güvenli, merak etmeyin. Oyuna katıldınız. Bak hala uyuyorlar ya.
Ne oyunu ya?
Uyansınıza kardeşim.
Oğlum kardeşim telefonum yok ki daha yeni
Bizim bunlar bizim
İbrahim Bey bir su dökün
aldım ya.
üstümüze nasıl geldi?
şuraya.
Anne yemek hazır mı anne?
Bir su dök İbrahim, kendilerine gelsinler.
Ya bunlar bizim üstümüze nasıl geldi bu kıyafetler?
Ee,
Ne oluyor ya?
Ay kim giydirdi be beni?
Oha! Ne oluyor ya?
Sen giydirmedin inşallah.
Burası da neresi? Ne oluyor lan burada?
Adam silah çıkart ya.
Vallahi.
<laughs> Şimdi beni dinleyin. Siz buraya yarışmaya katıldınız ve ee, dört yüz elli milyon T L kazanacaksınız.
Evet.
Eğer bütün yarışmayı
Oha.
Oha.
tamamlarsanız.
Oo.
Oha.
Oo.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Oha.
Oley oley
Onu
Bu para
oley.
üç yüze
sizin çocuğunuzun, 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 çocuğunuzun
Evet evet evet.
Tamam.
kadar yetecek bir para.
Oha.
Ne diyorsun ya sen çocuğunuzun çocuğunuzun çocuğunuzun?
Tamam hızlı başlayalım o zaman oyuna.
Oha.
Nasıl
E hadi bu
ee,
oynayacağız?
parayı almak için ne yapacağız?
Bu parayı almak için çocuk oyunları oynayacaksınız.
E basit o zaman ya.
ha, o zaman basit
En fazla ne
E,
oğlum ya.
olabilir ki?
kolay.
Ama yanlış yaparsanız elenirsiniz.
Ya basit, ben geçerim ya.
Evet.
Ne olacak ya?
Elemeyiz ya.
Elenirsek elenelim yani.
Eve salacağız.
Ne olacak elenmekten?
En fazla ne olur ya?
Ya bir şey olmaz
Evet, ilk oyun
En fazla çıkarız
ya.
için lütfen beni takip edin.
evimize.
Ne olacağız dedi adam az önce silah çıkardı.
Hay Allah Allah.
Ya eğleneceğiz
Lütfen
En fazla oyundan
diyor ya.
sırtınızı şuradaki gördüğünüz duvara yaslayın.
atılırız.
Tamam.
Tamam.
Ve komut gelmesini bekleyin.
Tamam gençler. Ne olacak?
Çocuk oyuncağı bunlar ya.
<clears throat>
Oyun ne ya böyle?
Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Şimdi <clears throat> beni dinleyin ve İbrahim. Heh.
O yaşlı dedi.
Buradaki gördüğünüz çizgiden ilk geçen kazanır ama yeşil ışık, kırmızı ışık ilk oyunumuz.
Ay yaşlı dedim.
Yeşil deyince hareket ediyorsunuz, kırmızı deyince duruyorsunuz.
E basitmiş tamam.
Kolay ya.
Evet,
Çok kolay oğlum.
Kolay oğlum.
İbrahimciğim hazırla bütün ekipmanlarını.
O zaman birbirlerimizin arkasına geçelim.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Hmm.
Yok, ittirme, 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 ittirme lan.
Yeşil ışık.
Hayır. Koş, koş, koş.
Kırmızı ışık. Hmm. Aha! İbrahim Bey.
Biri hareket etti.
İbrahim Bey bu elendi.
Bak ya.
<laughs>
En fazla ne
Hayır.
Çok korktum bir an,
olabilir ki?
Hayır.
bir an aşırı korktum.
Oğlum ne yapıyorlar öyle?
Ne?
Ay korkuyorum.
Aa, ne oluyor?
Adam silah çıkardı.
Bu.
Lan ne oluyor?
Arkada ne oluyor?
Evet.
Ne oluyor lan?
Bakamayacağım galiba.
<laughs> Yeşil ışık.
Hayda.
Kırmızı ışık.
Hayır. Hayır, ben elenemem, ben elenemem.
Hmm. İbrahim Bey. Bir kişi daha elendi.
Ay inanamıyorum.
Ah,
Sanmıştım.
çok
Ne
Eğlenmek
korkunç lan.
<laughs>
oluyor?
ölmek demekmiş.
<laughs>
Allah'ım ne yapacağım?
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Aa,
Koko beni bırakma.
hayır. Yok.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı.
<laughs>
Hayır, bu ayak
Hmm. Bu elendi. Vur sık İbrahim. Sık İbrahim.
A!
Yeşil ışık. Kırmızı.
Bitti.
bitti. Şu an hareket edebilir miyim?
<laughs> İbrahim sana benziyor.
Kalbim ağrıyor. Ha, kalbim ağrıyor.
<laughs>
Ya kork.
Nurgül başarabilirsin.
Bitti mi şimdi, hareket edebiliyor muyuz?
Gidelim galiba.
Yapacağım Koko.
Yeşil
Ay.
Ay bu kadın geldi.
ışık.
Nurgül hadi.
Gidelim galiba.
Kırmızı. Yeşil
Baba,
Başardık.
ışık.
baba geçersin. Baba.
Hareket edemiyorum.
Ay yazık.
Kırmızı ışık.
Ay gidin dede. Git dedeye
Baba, baba.
Ay adamın babası.
başı.
Yeşil ışık.
Hadi de ihtiyar. Hadi.
Baba.
Kırmızı ışık.
Aha, gel.
Evet, kazananlarımız
Aslan babam be.
Bitti.
altı kişi kazandı, tebrik ederiz. Bir sonraki tura hak kazandınız.
Cesetleri alabiliyor muyuz? Cesetleri alabiliyor muyuz?
İbrahim cesetleri temizle. <laughs>
Cesetleri
Ya ben
Ederim
ne
yiyecektim onları
babam.
yapacaksınız?
ya.
Buyurun geçin şu tarafa doğru. Evet.
Onlar benim akşam yemeğimdi.
Sıradaki sıradaki oyunu merak ediyorsunuz değil mi?
Hayır, eve gitmek istiyorum.
Bitir. Bitir.
Evet.
Hayır.
Sıradaki oyunumuz
Hayır, benim yapmam lazım.
İstiyorum.
kapılar oyunu arkadaşlar.
Eve gitmek istiyorum.
Ben ölmek istemiyorum.
İbrahim kapıları hazırla.
Ya bir şey diyeceğim.
Korkuyorum arkadaşlar,
<chuckles>
Ölenler
sizce ne olacak? Sence ne olacak?
ölen, ölenler sahte mi ölüyor?
Ya ölüyoruz.
Ya hayır. Ben kapı oyunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Ölenler aslında ölmüyor
Sen
Kapı oyunu ne ya?
galiba.
hamile misin?
Kapıdan kapıya mı geçiyoruz?
Bana mı öyle geldi?
Ay yok ne
Bu oyunun
Ki.
hamile.
kurallarını oyun geldiğinde anlatacağım. Şimdi hepiniz yemek vereceğim ve o yemekleri yiyeceksiniz.
Tamam.
Yemek.
Evet.
Ben Ervan'ın cesedini
Şöyle vereyim.
yesem ne olur?
Ne diyorsun lan?
Ay yemek çok acıkmışım.
Burada cinayetçi var. Burada katil var.
Bana da,
Bana
Şöyle vereyim.
bana da.
da, bana da, bana da ver.
Bak yerim size. Konuşmayın benimle.
Şöyle vereyim.
Lütfen bana da ver.
Şöyle vereyim bey amcacığım.
Biz gidebilir miyiz oyundan?
Ne yapıyorsun ya?
Ben alamadım. Bana kalmadı mı?
Şöyle vereyim.
Arkadaşlar bunlar ne böyle?
Ay çok açım ya.
Allah Allah.
Biz oyundan çıkabilir miyiz?
Koko.
Hayır, oyundan çıkamazsın.
Koko gel bir. Koko
Efendim?
Ama neden? Herkes çıkmak isterse
gel bir.
Bu yemeğin içine ne koydunuz ya?
çıkabiliriz bence.
İğrenç bir tadı var bunun.
Sen parayı gördün
Efendim?
Gece olunca
mü bey amcacığım? <laughs>
Nerede?
gece olunca kızlar gece olunca Thanos'u Thanos'u saplayalım bıçakla.
Evet, oyun hazır mı İbrahim? Oyun hazırsa getiriyorum. Evet, herkes buraya gelsin, bütün yarışmacılarımız.
Tamam.
Ben oynamak istemiyorum.
Ya ben ölmek istemiyorum.
Ya korkuyorum.
Lütfen ortada dönmeye başlayın. Size bir
Nınınınınını.
Dönecek miyiz?
numara söndü, söyleyeceğiz ve o numarayı e, o numara kadar kapılara gireceksiniz.
Dört.
Eğer eksik fazla kişi olursa oradaki odadaki kişiler vurulacaktır.
Ya korkuyorum.
Dönmeye başlayabilirsiniz. Ne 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 İki kişi.
Ne? Biri gelsin. Biri gelsin.
Dayı, çabuk.
Gel.
Gel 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 gelsene gelsene.
Dayı, dayı, dayı gel dayı.
Bir kişi.
Açelya gel Açelya.
Evet, durun, durun.
Selen gel. Selen.
Evet. <clears throat> Hemen bakıyoruz, odaları kontrol ediyoruz.
Ay
Burası kaç kişi? İki.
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 Çıkarma dayı, dayı sesini çıkarma.
Burası
Ay
İki, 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 iki.
iki.
burası da iki. Allah.
Bu ikisi sonradan girdi. Vakit dolduktan sonra birlikte oldunuz. O yüzden
Hayır.
Ya hayır hayır.
Hayır.
eleniyorsunuz.
Hayır.
Hayır hayır.
Biz girmiştik.
Elendiniz. İbrahim ele burayı komple.
Hayır. Olamaz.
Aa.
Hayır.
Diğer oda sahipleri çıksınlar dışarı.
Bir, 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 bir şey soracağız.
Ç ç ç ç çıkamıyor muyuz?
Söyleyin. Hayır, oyundan çıkamazsınız.
Çıkalım, bence de çıkalım. Lütfen, lütfen bizi rahat bırakın.
Koko'yu canlandırın.
Lütfen.
Kokone kokone.
Yalvarırım.
Kokone kokone.
Evde çocuklarım var.
Rinna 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 na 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 na.
Dayı, dayı benimle oyna dayı.
Na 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 na. Na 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 na. Üç kişi.
Gel gel gel.
Ben
Sen kaldın.
Kapıyı tut, kapıyı tut.
Ele İbrahim.
Kapıyı tut.
Ele, ele İbrahim.
Durun, bebeğim var, vurma.
Ele İbrahim.
Yapma, bebeğim var.
Ah, ne yapıyorlar ona?
Vur İbrahim, vur.
Ah, gözümün önünde vurdular.
A, bize gel
Çok korkuyorum.
Gözümün önünde vurdular.
Evet, siz bir üst tura geçmeye hak kazandınız. Buyurun beni takip edin.
Lan nereden geldik ya?
Evet.
Ben dayanamayacağım.
Oyunun sonunda kaç kişi kalacak?
Mer merhaba.
Ben dayanamayacağım galiba.
Tabii ki de bir kişi.
Ben dayanamayacağım.
<laughs>
Aa.
Hayır ya, Allah kahretsin.
<laughs>
Dayı, dayı iyi misin dayı?
Olamaz.
Sıradaki oyun İbrahim, sandalye hazırla.
Yapma.
Bey amcacığım iyi misin?
Hadi dayı, hadi dayı kalk. Kalk gel kendine. Hadi dayıcığım.
Baba, baba iyi misin?
Kalp ameliyat.
Bey amca iyi misin bey amca?
Saniye.
Babamın kalp rahatsızlığı var.
Öldü mü şimdi bu adam? Ben anlamadım ki.
Dayı. Dayı.
Bilmiyorum ki.
Şu, kalbine masaj yapıyorum.
İbrahim Bey, şu amcaya bir bakın, ölmüş mü?
Hadi. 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 Hadi.
Baba.
Hadi. Hadi. Kalk artık.
Bu ne ya?
Yapma.
Yapmayın,
Atın bunu.
Hayır.
yapmayın. Sakın yapmayın.
Yapma ya, kalkacak. Dayı kalkmazsa öleceksin.
Artık ölmüş. <laughs> Beni takip edin.
Dayı. Dayı.
Baba.
Allah kahretsin.
Beni takip edin. İbrahim bir sandalyeyi kaldır İbrahim.
Baba.
Evet.
Kardeşim.
Pardon, iki sandalyeyi kaldır İbrahim.
Kardeşim. Bak şimdi. Baban öldü zaten.
Biz oyundan çekilmek istiyoruz. Biz oyundan çekilmek istiyoruz.
Evet evet paraları alıp gidelim biz. Yarı yarıya.
Çekilemezsiniz.
Nasıl
<chuckles>
Çekilemezsiniz.
çekemeyiz ya?
Evet, bu sandalyeye ilk oturan kazanır olacak.
Ee, biz, bi- e,
Herkes şimdi dönmeye başlıyor. Evet.
kardeşim senin ismin neydi? Sen babanın yanına gitmek ister misin? Babanı çok özlemişsindir.
İbrahim'cim kenara gel böyle bu tarafa doğru.
Benim babam az önce öldü.
Evet.
Sen baba çok özlemişsindir.
Kokone kokone. Kokone kokone. Rinna rinna rinna
Hah,
rinna.
Hayır.
ne oldu?
Hayır. Hayır.
İbrahim vur İbrahim vur İbrahim.
Aa!
Demek sen kazandın ha?
Evet.
İbrahim getir bütün paraları.
Para, para istemiyorum. Lütfen gideyim. Lütfen.
Gideceksin zaten. Ve bu kadar paranın sahibi sen oldun.
Öldürmeyeceksin.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
İyi bir insanmışım herhalde ya.
Vallahi helal olsun. İbrahim vur İbrahim. Aferin İbrahim. Evet, buyurun paralarınız. Ve gidebilirsiniz.
O- Oha.
Buyurun gidebilirsiniz. Buyurun buyurun.
Anahtarı verir misiniz? Anahtar üstünde değil.
İbrahim versene. Aracı da alın gidin. Aracı da, araçla da işimiz yok.
Ahem.
Kaç kaç kaç.
Ya ben anlamadım şimdi, ben bu oyun bitti, siz eğlendiniz mi bari?
Kaç manyak kadın kaç.
Ben hiç eğlenemedim ya. Bir daha mı tekrarlasak acaba?
Biz yes.
Biz geldik.
Ya siz izlediniz, eğlendiniz mi işte? Ben diyorum ki bence bir daha tekrarlayalım bu yarışı. <laughs>
Bence de ya. Çok sıkıcıydı.
Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devam için like butonuna abone olmayı. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bye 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 bye.